Mustafa'm nerede Taşlıcalı? Kurda kuşa mı terk ettin yoksa?
Şehzademizin cenazesi Bursa'ya doğru yola çıktı sultanım. Hünkârımızın fermanı. Kapı halkınızla beraber Bursa'ya gitmeniz emredildi. Bundan böyle Bursa'daki sarayda kalacaksın.
Yere batsın o zalimin fermanı. Allah gün yüzü göstermesin o evlat katiline. Nasıl ki benim kalbime, sarayıma ateş düşürdü. Rabbim de onun can evine cehennem alevleri salsın. Nefes aldıkça yansın. Yandıkça kavrulsun. Kavruldukça kahrolsun. Beter olsun.
Ağalar bahçede sultanım. Benden haber beklerler.
Hiçbir yere gitmiyoruz Taşlıcalı. Burası bizim evimiz. Amasya bizim yurdumuz. Burayı terk etmeyeceğiz.
Gideceğiz Nergisçe. Gideceğiz. Oğlum, Mustafa'm neredeyse biz de orada olacağız.
Söz vermişti bana. Geri döneceğine bizi bırakmayacağına söz vermişti. Tam burada bu odada söz vermişti. Gitme demiştim ona ben. Gitme. Bütün cihan, bütün cihan senin aşkına haykırırken, dağlar, taşlar, ağaçlar, kuşlar haykırırken gitme. Gitti. Benim yüreğim de yerinden söküp gitti. İçim acıyor validem, canım yanıyor çok. Nefes almak bile zor geliyor artık. Ben nasıl dayanacağım buna?
Biliyorum Nisan. Biliyorum. Amasya'dan ayrılmak istemediğini söylemişsin.
Yapamam validem, yapamam, gidemem buradan. Sanki buradan ayrılırsak ona ihanet etmiş, sözümden dönmüşüm gibi olacak gibi geliyor, yapamam. Gidemem. İlaveten Sultan Süleyman emirleri zerre kadar umurumda bile değil.
Bursa'yı o zalim emrediyor diye değil. Mustafa'mıza kavuşmak için gideceğiz. Ona karşı son vazifemizi yerine getirmek için.